Oo, geç kalmışsın. Bir yıldır adet görüyorsa o kız bayağı geç kalınmış. Bilmiyorum, yine de bir endokrinoloji uzmanına görünmek lazım. Pediatrik endokrin uzmanı, çocuk endokrinoloji uzmanı. Belki yapılabilecek bir şeyler olabilir. Şundan dolayı bunu söylüyoruz. on bir yaş aslında adet görmek için günümüzde çok erken değil. on yaş başlamış, on bir yaşındaki kız demek ki bir yıldır adet görüyor. Yani aslında çok da erken değil artık günümüzde. Biraz daha böyle sekizlere dokuzlara doğru gitmediği sürece ona çok müdahale etmiyoruz da on bir yaşındaki kız çocuğu bir yıldır adet görüyorsa olan olmuştur. Östrojen bir yıldır bu kızın vücudunda yüksek demek ki. Östrojen bu uzun kemiklerin ucunda büyüme plakları oluyor. Epifiz plağı. Östrojen bu plağı kapatıyor ve boyun öyle kalıyor. Bir yıldır adet gören bir kız çocuğu boyu kaçsa öyle kalacak, üzgünüm. O yüzden sekiz dokuz yaşında filan adet görmüş kızların o adeti biraz daha geciksin, östrojene çok fazla maruz kalmasın diye geciktirmeye uğraşıyoruz. Ama bir yıldır adet görüyorsa geçmiş olsun. Onu keşke biraz daha erken müdahale etseydik, haberimiz olsaydı. Gene de bir görünün, belki plak kapanmadıysa ilaçla beraber o adeti kesip bir süre daha büyümesi beklenebilir çocuğun.